Nesin'in Karşılama Alanına Gitmeyiz adlı hikayesiyle beraberiz. İsterseniz başlayalım. Üç atlı İncecik köyüne girdiler. Önde jandarma onbaşısı, arkadaki atlarda iki jandarma eri, yan yana giden iki jandarma gülüşüp konuşuyorlardı. Ama onbaşının suratı asıktı. Eğere saltanat tahtı gibi kurulmuştu. Köye giden yolun ağzına gelince atı mahmuzladı. Çeşme başında çamurlu sular içinde oynayan çocuklar kaçıştılar. Sıska bir çocuk şiş karnını önünde torba gibi sallayarak kahveye koştu. İçeri girer girmez "Kumandan geliyor, kumandan geliyor" diye bağırdı. Kahvede oturanlar konuşmalarını kestiler. Başlarını kapıya çevirip öylece durdular. Haberi veren çocuk jandarmaları seyretmek için dışarı çıktığında kahvenin önüne gelen onbaşıyla iki jandarma da atlarından iniyorlardı. Jandarmalardan biri atları dizginlerinden tutup sundurmanın direğine bağladı. Sonra üçü de kahveye girdi. İçeridekilerde hiçbir davranış olmadı. Yalnız kahveci iki adım ileri yürüdü. "Buyur onbaşım" dedi. Jandarma komutanı ona değil, peykelerde kısa bacaklı hasır iskemlelerde oturanlara baktı. Onları teker teker süzdü. İçerisi karanlık olduğu için aydınlıktan girer girmez gözü kamaşmış karşısındaki kimlerin oturduğunu seçemiyordu. Bir süre bak, e, bir süre sessiz bakışmadan sonra onbaşı "İsyan mı?" diye bağırdı. Ses çıkmadı. Onbaşı bir daha gürledi. "İsyan mı ediyorsunuz?" Bir ses duyuldu. "Estağfurullah, estağfurullah da ya bu ne? Neden susuyorsunuz? Muhtar nerede? Nerede o muhtar olacak kel?" Muhtarın sesi duyuldu. "Buyur onbaşım, hele gel otur." Onbaşının gözü kahvenin alacak aydınlığına alışmıştı. Kahve ocağının dibindeki peykeye doğru ilerledi. Muhtarla birlikte ötekiler de ayağa kalktılar. Muhtar onbaşıya yer gösterdi. "Buyur, otur, anlatacağımız var." Onbaşı gösterilen yere otururken hem de oturmam dedi. "Anlatın, işin aslı ne?" Öteki jandarma eri de hasır sandalyelere oturdular. Muhtar ocakçıya "Komutanlara taze çay pişir" dedi. Sonra sağ elini üç kere ayrı ayrı göğsüne götürüp üçüne de Merhaba dedi. Merhaba, merhaba. Onbaşı bir daha sordu. İsyan mı? Tövbe, o nasıl bir laf onbaşım? İsyan değil de neden karşılamadınız? Neden biri çıkıp atımı tutmadı? Her bir vakit köyünüze gelişimde böyle mi olur? Demek isyan. Yok vallahi. İsyan yoksa baş mı kaldırıyorsunuz? Ben bir jandarma komutanı değil miyim? Boyuna boyun, resmi elbiseyle gelmedim mi? Ocakçı onbaşıya çayı uzattı. Onbaşı bardağı alıp bir yudum içti. Sonra da çayınızı da bir şeyinizi de içmem dedi. İlkin sizden hesap soracağım muhtar. Buyur dedi. Ben sana telefon etmedim mi? Ettin onbaşım. Ben sana demokrasinin emrini bildirmedim mi? Bildirdin onbaşım. Ben sana şu jandarmayla haber iletmedim mi? İlettin onbaşım. Peki ilettim de sen ne yaptın? Ne demeye karşılama törenine gelmiyorsunuz? He? Ben size yüz yayan kırk da atlıyla karşılama meydanına geleceğiniz, orada yaşasın demokrasi diye bağıracağınız, gelirken kurban itmeye bir düveyle iki de koç getireceğiniz diye haber iletmedim mi? Her bir köy baş üstüne dedi de siz neden gelmiyorsunuz? Onbaşı bir düve değil, beş düve verelim, iki de e, ne koç verelim, de koç verelim, hepsi demokrasiye kurban gitsin ve lakin biz karşılama meydanına gelmeyiz. Sürüyle davar gönderelim, hepsi kurban olsun. Aman onbaşım, bizi o karşılama meydanına çağırma. <clears throat> Demek siz demokrasiye isyan ediyorsunuz ha? Tövbe, bizim demokrasiye bir sözümüz yok. Ama o karşılama meydanına gitmeyiz. Yok da hürriyete neden baş kaldırıyorsunuz? Estağfurullah, hürriyette bir sözümüz yok. Hürriyet hürriyettir. Ve her bir deyimde hürriyete karşı başımız eğiktir. Ve lakin onbaşım biz o karşılama meydanına gitmeyiz. Yahu muhtar, biz seni bunun için mi cenderme kuvvetiyle bu köye muhtar seçtirdik? Karşılama meydanına gitmeyecek demokrasiye uymak mı olur? Hem de hürriyete bir sözümüz yok diyorsunuz. Hem de yaşasın diye bağırmayız diyorsunuz. Yok, bağırmayız demedik. Yalanın yok, yanlışın var onbaşım. <clears throat> Biz bağıralım bağırmasına de velakin köyden buradan bağırırız. Karşılama meydanına gitmeyiz. Buradan bağıralım, çağıralım, yeri göğü inletelim ama biz karşılama törenine gitmeyiz. Onbaşım. <clears throat> Muhtar onbaşıya cigara paketini uzattı. Onbaşı bir cigara alıp uzatılan ateşten yakarken içmem dedi. Sizin cigaranızı da içmem. De bana muhtar, neden karşılama meydanına gitmiyorsunuz? Gitmeyiz onbaşım, buradan bağıralım yaşasın diye bir hafta bağıralım emme gitmeyiz. Orada oturanlardan bir yaşlı, canım muhtar efe anlatsana kumandana, anlat da neden gitmiyor, gitmiyorsunuz da o da bilsin dedi muhtar. Anlatayım dedi dine, hey onbaşım şimdiyecek karşılama meydana gelin dedin, gelmedik mi? Geldik. Her bir sefer koştuk geldik, sen e, yüz yayan isterim dedin, biz ebesini bebesini yola düzdük. İki yüz yaya geldik. Sen bir tane kurban koçu dedin. Biz iki öküz gönderdik. Ama gayrı yok. Bak dine bıldır telefon ittin. Karşılama meydana gelin dedin. Hep döküldük yola koştuk geldik. Meydan insandan geçilmez. Biri çıktı oraya o söyledi biz de el çırptık. Derken üzerimize polis yürüdü. Memlekette nerede polis varsa hepsini oraya toplamışlar. Polisler bize bir girişti, bizi zopadan kırdı geçirdi. Ben yere yıkıldım. Alagöz'ün İbrahim da yerde inliyor. Alagöz aman muhtar bu ne iş diye sordu. Ben de aman İbrahim bilemedik. Biz köyden karşılama meydanına gelesiye herhal partiler değişti. Başka bir parti hükümata geçti dedim. Dayağı yiyip pestil gibi serilen, serilenden sonra işi anladık, o konuşan bizim partiden değilmiş. Biz yanlışlıkla karşı partili bir elin herifini yaşa diye alkışlamışız. Harp dönüşü gibi topal yaralı köye döndük. Herkes köşelere serildi. Haftasına sen gene karşılama var koşun büyüklerden biri geliyor. Tomofilini barnaklarınızın ucunda havaya kaldıracağınız diye telefon ettin. Biz de yeniden yediden yetmişe koştuk. Meydanda tomofilleri görünce bir giriştik demeye kalmadı. Karşılama itfa, itfaiyenin koca kamyonları koşup geldi. İtfaiye hortum, hortumuyla bizi bir iyi ıslattılar. Hem de ne ıslatma, ora, oraları batak oldu. Az kala boğuluyorduk. Bizim düvenek Hüseyin hem hortumun altında ıslanıyor hem de el çırpıyor, yaşa diye bağırıyor bana. Aman muhtar emmi sen de bağır, besbelli az bağırdık diye kızdılar. Bizi ondan kelle ıslatıyorlar diyor. Yahu ondan değil, el çırpmayla bağırma, ba- bağırma yetmiyor. Bu hortum suyu karşılamanın bir icabı, suyla şenlik gösteriyorlar. Şehre su geldi ya, ondan büyük adam da görsün diye bizi hep suya boğdular.
Sudan zor kaçıştık. Bir de öğrendik biz gene yanlış yapmışız. Bizim parti büyüğünün tomopili değil, başka partiden birinin tomobilini havaya kaldırmışsınız. Sır, sır, sırılsıklam köye döndük. Ben öyle ıslanmışım on beş gün gurulanamadım. Sonra onbaşım sen gene devrisi hafta telefon ettin, karşılama meydanına toplanın dedin. Bu sefer köylü ıh gitmeyiz dedi. Ben de onlara ulan bir dayaktan bir ıslanmaktan ne çıkar? Eski idare zamanında hiç zopa yemediniz mi? Hiç değilse şincik kendi partimizden zopa yiyoruz. Yabancı değil, o bizim parti dedim. Köylüyü toplayıp karşılama meydanına geldik. Daha orada hiçbir kimseyi göremeden, hiçbir nutuk dinlemeden polisi cendermesi üstümüze yürüdü. Cipler bizi altına aldı, coplar ensemize indi. Allah Allah yahu bu ne demeye kalmadı. Hızır gibi itfaiyenin hortumları yetişti. Bizi suya boğdu, sırılsıklam olduk. Derken onbaşım bombalar patlamaya başladı. Meğerlim biz gene yanlış bir iş yapmışız. Ya ne yaptığımızı anlayamadık. O bombalar gözyaşı bombasıymış. Hep ağlamaya başladık. Recep bakıp bakıp hem gülüyor hem ağlıyor. Bombalar pıtır pıtır patlıyorlar. Hortumlardan sular boşanıyor. Cipler fır fır döner, coplar güm güm iner. Bizim köylü beri yandan yaşasın demokrasi diye bağırıyor. Ben gayrı yahu bağırmayın, sesinizi kesin, belki idare değişti dedim. Oradan kaçıştık, köye geldik. Gözyaşı bombası bizi bitirmişti. Günlerce hepimizin iki gözü iki çeşme, ondan kelli. Amanın onbaşım ocağına düştük. Bizi karşılama meydanına çağırma. Gelmeyiz. Ne istersen yapalım. Kurban gönderelim bu köyden sabah akşam yaşasın diye bağıralım. El çırpıp yeri göğü inletelim. Emme karşılama meydanına gelmeyiz onbaşım. Gelmeyiz. Merhabalar sevgili izleyenler. Yine bir Aziz Nesin hikayesiyle karşılama meydanına gelmeyiz. Burada anlatılan bir e, demokrasiyi anlatıyor. Demokrasi, yani kendi oldukları demokrasiyi nasıl desteklediklerini ve e, destekledik, destekledikleri kendi partileri değil, hep başka partilermiş. Ama diyor ki olsun, yine de dayak yedikse kendi partimizden yedik dediler. Evet, yine bir Aziz Nesin hikayesiyle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Esen kalın.